ErolTepebaşı, 30.11.1966 İstanbul doğumluyum. Aslen Çankırı Çerkeşliyim. Aynı zamanda İstanbul'daki Çerkeşlerin dernek başkanlığını yapıyorum. Kurumsal anlamda yaklaşık 20 tane köy derneğinin başkanlığını yapıyorum ve bir de Çankırı Dernekler Federasyonu'nda da genel başkan yardımcısıyım. Normalinde eski bir bankacıyım. Şube müdürlüğü de yaptım. Şu anda da özel bir firmada da yöneticilik yapmaktayım. Kadınlarımız ürettikçe biz de onların ürettiği ürünlerin satışına aracılık ederek tekrar üretmelerine vesile olduğumuz için çok mutlu hissediyor. Çok meşakkatli bir süreç aslında. Fakat sonuçlarını görmeye başladıkça kadınlarımızın da hakikaten çok güzel şeyler destek verildiği zaman yapılmakta. Onların da bizlere karşı yapmış oldukları bu güzel eserlerden, güzel çalışmalardan dolayı ben de onlara satışlarına aracılık ederek, destek vererek destek olmaya çalışıyorum. O da beni fazlasıyla mutlu ediyor. Şimdi aslında kooperatifin kuruluş amacı eşimle birlikte Ataşehir'de ikamet ediyorduk. Orada kadınlarımız genellikle belediyelerin açmış olduğu kurslara veya halk eğitim merkezinin açmış olduğu kurslara katılıyorlar. Kurslarda bir takım şeyler öğreniyorlar. Eşim de o kurslara katılırdı. Öğrendikleri ürünleri yapıyorlar. Onları satıp tekrar dönüştüremedikleri zaman sıkıntı oluyor. Bu sefer de öğrendiklerini zaman içinde unutuyorlardı. Biz de dedik ya buna bir şey yapalım. Sonuçta burada da sosyal demokrat bir belediyede meclis üyeliği de yaptığım için dedim ki ya bizim belediyelik anlayışımıza da uygun. Kadınlarımız yani geçmişte olduğu gibi köylerimizde kooperatifler vardı biliyorsunuz. Çiftçilerimiz, köylülerimiz üretirler. Kooperatifte bunları satarak onları satış derdini ortadan kaldırırdı. Onlar da tamamen üretime yönelirlerdi. Biz dedik ki kadınlarımız üretsinler. Onların ürettiklerini kooperatif kanalıyla açacağımız satış kanallarında satarak onları tekrar üretmelerine vesile olarak bu döngüyü sürdürülebilirliği sağlayalım istedik yani. O anlamda da eşim Canan Hanım'la da konuştuk. Etrafımızda da dernekçilikten gelen şeylerimizle birlikte kadınlarımız da vardı. Onlarla birlikte biliyorsunuz kooperatifte en az 7 ortakla kurulması gerekiyor. 7 ortaklı olarak 2020 yılında Şubat ayında kooperatifimizi kurduk. Kadınlarımızın orada öğrendikleri geleneksel örf adetlerimizden hem gıda ile ilgili olsun hem el emekleriyle ilgili onlar unutulmamasına da vesile olmak hem de kadınlarımız evde yaptıkları, çünkü öyle bir şey ki kadınlarımız aile bütçelerine katkı sağlamak istiyorlar. Ama ülkemizde de part-time çalışma sistemleri belli veya belli bir yaşa gelen kadınlarımızın çıkıp bir yerde çalışma şansı da olmadığı için en azından evlerinde ürettikleri ürünleri de biz kooperatif vasıtasıyla alıp Onların satarak aile bütçelerine de katkı yapmalarını sağlamak, hem de kadınlarımızın da farklı kültürlerden, yörelerden kadınlarımızı bir araya getirip onların kültürel anlamda da kaynaşmayı ve sosyalleşmesini sağlamak. Esas şeyimiz de bu yani. Sonuçta kadınlarımız, çünkü kooperatifimizde farklı bölgelerden bir sürü kadınımız var. Kendi kültürlerini, örf adetlerini, geleneklerini birbirlerine aktarıyorlar. Yeri geliyor bazen işte illerine kültürel gezi düzenliyor. Hadi gelin bizim memleketi bir görün diyorlar. Onlar onları tanımış oluyorlar. Böyle böyle bir kültürel aktarım sağlayarak da sağlamaya da vesile oluyor. O anlamda bunun için arkadaşlarla hep beraber o kurucularla birlikte böyle bir karar verdik. Ve 2020 yılının Şubat ayında bu işi organize ettik. Ama şöyle bir şanssızlığımız oldu maalesef. O dönem pandeminin başladığı aydı. Biz kooperatifimizi kurduk. Ayın 9 Şubat'tı galiba. İlk pandemi ülkemizde görülmeye başladı. Ve bir anda pandeminin içinde kaldık yani. O biraz bizim çalışmalarımızı da aksattı ama yine de yılmadık. Mücadeleye devam ettik. O günden bugüne kadar kooperatifimizi geliştirerek, büyüterek sürdürmeye devam ediyoruz kooperatif çalışmaları. Şimdi kadınlarımız hayatın her türlü zorluğunun içinde. Evde bir hasta olur, kadın ilgilenmek zorunda. Çocuğun bir sıkıntısı olur, kadın ilgilenmek zorunda. O yüzden kadınlarımızı sürekli kooperatifin içerisinde bulundurmak bazen çok zor oluyor. İstanbul gibi bir metropol şehirde yaşamamıza rağmen hala biraz bana belki erkekler kızacaklar ama erkeklerin bir ego şeyleri var. Mesela biz Beltur sahil kafelerde gözleme evleri açmıştık. Beltur'un genel müdürüyle bir proje kapsamında kadın istihdamına destek vermek amacıyla gözleme evleri açtık. Orada işlerde şey olduğu için vardiya sistemi çalıştırmamız lazım. Genellikle hamur işlerini falan da kadınlarımız, belli bölgedeki kadınlarımız yaptıkları için şimdi vardiya sistemi mesela 5'te evde olmam lazım diyor. Neden? Eşi işten geldiği zaman yemek önümde istiyor. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Anadolu insanın yapısı var ya maalesef. Ama işte bunları sürdürülebilir hale getirsek belki bunları da yıkacağız ama bunun için de bu tür kooperatiflere destek verilmesi lazım. Maalesef bu noktada da çok sıkıntı. Biz işte belli sayıda kadınlarımızla birlikte destekleri yürütmeye çalışıyoruz ama kamunun, İşte belediyelerin, idarenin bu anlamda bu tür kooperatiflere destek de olması lazım. Yoksa ekonomik şartların içerisinde boğuluyorsun yani. Biz hep kendi imkanlarımızla işte kirasını veriyoruz, vermeye çalışıyoruz. İşte üreten kadınlarımızın ürünlerini hemen parasını verelim ki tekrar üretsin, malzeme alsın. Çünkü kimsede öyle bir sermaye yok. Şimdi ürettiği ürünün parasını vereceksin ki ikinci bir ürünün malzemesini alsın. Bu döngüyü yakalamamız lazım. Onun için bu noktada kamunun, belediyelerin, yani sosyal yaşam içerisinde katkıda bulunacak bütün kurumların bu tür bizim gibi kooperatiflere destek vermesi lazım. Ya tabii şimdi ilk başta şimdi şöyle bir organizasyonda yaptık biz kooperatifin içerisinde. Çünkü kadınlarımızın her şeyi üretiyorlar. Yani demin belki işte örnekte gösterebiliriz. İşte atık ürünler var ya, mesela bizim çöpe attığımız mesela işte kavanoz kapakları var ya, kavanoz kapaklarından çok güzel şeyler yapmışlar. Mesela onları toplamışlar, yapmışlar. Biz her hafta salı günü de bu grup bölüm sorumlularımızla birlikte her hafta toplantı yaparız. Bir önceki haftayı değerlendirir. O hafta aldığımız kararlardan ne kadarını yapabildik, yapamadık onu değerlendiririz. Bir sonraki hafta da eksikliklerimizi ve yeni yapacaklarımızı planlarız. Bu şekilde de yürürüz. Şu anda bu çalışmalarımız da gayet güzel gidiyor. Bir yandan sosyal medyayı aktif hale getiriyoruz. İlk başta da dediğiniz gibi kadınlarımızın çocukları ve eşleri ilk başta burayı çok fazla tanımadan, çünkü kooperatifçilikte geçmişten kaynaklanan bir takım sıkıntılar da olduğu için işte yapı kooperatifleri falan vardı ya, kooperatif deyince hemen aklı insanların yapı kooperatifine gidiyor. Orada da geçmişte yaşanan sıkıntılardan dolayı sıcak bakmadıkları oluyor. Ama gelip buradaki faaliyetleri, burada yapılan çalışmaları görünce hatta çocuklarıyla birlikte gelmeye başlıyor. Çocukları da buraya geliyor, burada vakit geçiriyorlar. Eşleri yardım ediyor. Bizde mesela kasalar falan vardır ya, bu üretilen ürünlerin onları taşımak falan. Mesela eşi geliyor, yardım ediyor. Eskiden etmiyordu, şimdi ediyor gibi. Tanıdıkça şey yapıyorlar yani. Benim en büyük önerim mücadeleyi kesinlikle bırakmasınlar. Kararlı bir şekilde mücadeleye devam edilirse başarılamayacak hiçbir şey yok diye düşünüyorum. Belki kısa vadede kaybedilse Kaybediliyormuş gibi görünse de uzun vadede mutlaka kazanılıyor. Yani doğru olan kazanıyor sonuçta. Onun için bizler hep birlikte kooperatifimizle, kadınlarımızla birlikte doğru olan hedeflerimiz noktasında çabalarımızla mücadele etmeye devam ediyoruz. Edeceğiz zorluklara rağmen. Sonuçta bizi görecek, bilecek, bizim bu emeklerimize, mücadelemize destek olacak kamu kurumlarından olsun, işte belediyelerden olsun birileri de sahip çıkacaktır diye düşünüyoruz ama biz mücadelemize devam edeceğiz. Çünkü burada kadınların emekleri var, yürekleri var, anne sevgileri var. Çünkü buraya bir araya geldikleri zamanki edindikleri o bilgi birikimi, kültür alışverişi çocuklarımızı yetiştiren annelerimize de ilham kaynağı oluyor. Geleceğimiz olan çocuklarımızın yetişmesine de çok büyük katkı sağlıyor. Onun için bu kültür dayanışmasını, kooperatifçiliği bütün kamu kurumlarımızın falan hepsinin desteğini çekmemesi lazım. Daha da arttırması lazım. Şimdi en son şeyi de söyleyeyim. Mesela Kültür Turizm Bakanlığı'nın Kültür Yolu şeyleri var, festivalleri var iller bazında düzenlediği. Mesela biz bu ayın sonunda Erzurum'da yapılan o festivale de katılacağız. Davet edildik. İstanbul'da iki tane kooperatif katılıyor. Biri biziz. Bu bizim doğru yolda olduğumuzu gösterir. Eylül ayında da İstanbul'da olacak. Büyük bir ihtimalle oraya da katılacağız. Amacımız kooperatifimizi sadece tanıtmak değil. Bu vesileyle bir sürü kadınımıza dokunmak. Biz ama amacımız ne kadar çok kadınımızın emeğini paraya çevirip onların bütçelerine, aile bütçelerine destek olabilecek noktaya getirirsek, bir kişi değil 1000 kişi yapabilirsek o bizim başarımız olacak inşallah.